Yakışıklı oğlum, acıktın mı? Ajda annesinin aşkı, gel bakalım hadi. Allah'ıma teslimsin. Beni affet, hakkını helal et. Benim bir yanlışım olduysa affet. Ben, tamam, hakkını helal et. Ha, ben sana hiç yanlış yapmadım biliyorum. Sana en iyi şekilde baktım. Bu Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde oğlum Şanslı Allah'a teslim ettim. Oğlum Şanslı Allah'a kavuştu. Güzel Allah'ıma teslim ettim oğlumu. Oğlum Şanslı gözlerimde hüzün, bedenimde acı olarak kaldı. Bir gün Allah'ın izniyle Allah beni aldığında oğlum Şanslı'yla buluşacağız, bir araya geleceğiz.